Merhaba arkadaşlar, Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkeze çok yakın bir konumda. Karşı tarafımız Apollon Tapınağı ve deniz manzaralı güzel bir 3+1 ayrı mutfak dubleks dairenin tanıtımını yapacağım. 550.000 TL'den satışta. Şimdiden iyi seyirler. Ön tarafımız cadde, karşı tarafımız sit alanı, hiçbir zaman kapanmayacak. Manzaramız sonsuza dek devam edecek arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Güzel bir dairenin tanıtımını yapacağız demiştik. 3+1 ayrı mutfak. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir holümüz var. Hemen merdiven altı böyle boşluk olarak bırakılmış. Buraya güzel bir dolapla çok iyi bir depolama alanı yapılabilir. Şu an elektrikler olmadığı için aydınlatma sistemini gösteremeyeceğim. Giriş kapımızın şöyle kapatayım. Giriş kapımızın hemen sağ tarafında güzel bir odamız var. Geniş bir oda arkadaşlar. Dediğim gibi karanlık çıkabilir. Hepinizden özür dilerim bunun için. Ama şu an elektrikler yok. Güzel bir odamız var. Metrekarelerini ölçmeyeceğim buranın. Çünkü aletimiz ofiste kaldı. Burada güzel bir de banyo lavabomuz var. Kullanışlı. Ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır, deprem yönetmenliğine uygun. Alt katta iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merkezi konumdayız. Hemen yan tarafımızda, yani daha doğrusu yakınımızda Batı Tıp Merkezi bulunuyor. Cumartesi pazarına, pardon, çarşamba pazarına çok yakın. Üst katta da salon, mutfak, oda ve bir tane daha banyo lavabomuz var. Yine güzel bir koridorumuz var. Sol tarafta geniş bir odamız var arkadaşlar. Kullanışlı bir oda diyelim. Daha doğru olur. Burada arka terasımız mevcut. Şöyle göstereyim. Hatta yakınlaşayım. Deniz manzaralı.
Arka teras deniz manzaralı. Ön teras tarih manzaralı. Apollon Tapınağı'na bakıyor. İkisi de deniz görüyor. Hemen onun karşısında da banyo lavabomuz mevcut. Kullanışlı bir banyo lavabo. Burada da mutfağımız var arkadaşlar. Kullanışlı bir mutfak. Şöyle tekrar göstereyim koridoru. Ve geniş bir salonumuz var. Aslında dubleks dairelerde genelde insanlar salonda çok vakit geçirmiyor. Çoğunlukla terası kullanıyor arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla tabii. Televizyon merkezi sistemimiz hazır. Güney batı cepheli ev sürekli güneş alıyor arkadaşlar. Ve son olarak da güzel bir terasımız mevcut. Terasın üstü kapatılabilir. İki tane depomuz var, sağlı ve sollu. Onları da göstereyim kısaca. Ufak bir depo burası. Her şeyi içine atabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde ufak bir depomuz var. İşte karşı tarafımız mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Deniz var. Apollon Tapınağı gözüküyor. Şu karşı taraf komple sit alanı arkadaşlar. Yani bu evler zamanında yapılmış ama onlar için henüz bir karar alındı mı bilmiyorum ama karşı tarafımız komple sit alanı. 3. derece sit alanı. Güzel bir yer arkadaşlar.
Dubleks dairemizi izlediniz arkadaşlar. Arka terasımız Altınkum manzaralı, ön terasımız Mavişehir ve Apollon Tapınağı manzaralı. 3+1 ayrı mutfak, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır, deprem yönetmenliğine uygun, cadde cepheli, bütün dolmuşlar hemen ön tarafımızdaki caddeden geçiyor arkadaşlar. Altınkum'a ya da Mavişehir'e ulaşmak istediğinizde rahatlıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Merkeze çok yakın. Satış fiyatımız 550.000 TL. Pazarlığı tabii ki var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.